Ben Murat Eray Şenol, Ömer Halis Demir Üniversitesi Mühendislik Mimarlık Fakültesi Jeoloji Mühendisliği Bölümü mezunuyum. Ada Jeotasarım Yapı Malzemeleri Laboratuvarı firma sahibiyim. Öncelikle afet bölgesinde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Şimdi bu afet bölgesinde alınan bu karot numuneleriyle ilgili şöyle bir durum var. 2000 yılı öncesinde yapı denetim kuruluşları bizim ülkemizde hizmet vermemekteydi. Bu 1999 depremi sonrası Türkiye'de 2001 yılında Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından yapı denetim kuruluşları görevlendirildi. Dolayısıyla burada aslında karotların içeriğindeki bu sıkıntılı gözüken durumu deprem öncesi, 2001 yılı öncesi olarak değerlendirmek yerine yapı denetim kuruluşlarının hizmet verdiği 2001 yılı sonrasındaki yapılarda değerlendirmek gerekiyor. 2001 yılından sonra da yapı denetim kuruluşlarının olduğu dönemde malzeme kalitesi açısından karotlarda o gördüğümüz işte deniz kumu, işte agrege olarak kullandıkları dere çakılı malzeme olarak bunları görmüyoruz. Göremeyiz çünkü yapı denetim kuruluşları tarafından ve hazır beton üretimi olarak bu tarz durumlar 2001 yılı sonrası mevcut değil. Biz yapı malzemeleri laboratuvarları olarak işleyişimiz şu şekilde. Bir yerde bir bina başladığı zaman şantiyeye gelen demir ve çelik numunelerinden ilgili standartlarına uygun numune alımı gerçekleştiriyoruz. Aldığımız demirlerin çekme ve akma dayanım deneylerini yapıp bunu raporlayıp yapı denetim kuruluşlarına sunuyoruz. Aynı zamanda Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın sistemine yüklüyoruz. Beton dökümü sırasında da biz yapı malzemeleri laboratuvarları olarak şantiyede gidip yerinden yine ilgili standartlar dahilinde, ilgili standarttaki adetler dahilinde numune alımı gerçekleştiriyoruz. Laboratuvarımıza getiriyoruz. Burada 28 gün boyunca kür odasında sabit 20 derece sıcaklık ve %98 nem oranında koruyoruz. Günü geldiğinde 7 günlük ve 28 günlük olarak Aselsan'ın üretmiş olduğu kırım cihazlarında deneylerini yapıyoruz. Numune alımı sırasında yine 2019 deprem yönetmeliği ile birlikte çipli sisteme geçildi. Bu sistemde şantiyede numune alımı sırasında beton mikser üzerinde kare kod bulunmakta. Öncelikle bu kare kodu okutuyoruz. Daha sonra numune alımını gerçekleştiriyoruz. Numunemizin içerisine çipi koyuyoruz. Daha sonra EBİS diye bir uygulamamız var. Uygulamada gerekli bilgileri sisteme girip kayıt altına alıyoruz. Daha sonra günü geldiğinde daha önce de dediğim gibi deneylerini gerçekleştirip raporlamasını yapıyoruz. Daha önce de dediğim gibi 2001 yılı sonrası Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ülkemizde yapı denetim sistemini pilot illerde uygulamaya başladı.
2011 yılına kadar çeşitli yönetmelik ve standartlarla bu sistem desteklendi. 2011 yılından itibaren de ülkemizde tüm şehirlerde yapı denetim sistemi halen de devam etmekte. Bu sistemde herhangi bir aykırılık, herhangi bir göz ardı etme durumu söz konusu olamaz. Ancak şöyle bir durum olabilir. Yapı tamamlanmıştır. Yapı denetim tarafından kontrolleri gerçekleştirilmiştir. İskana alınmış, kullanımı başlanmıştır. Bu süreçten sonra yine insan aracılığıyla yapıya daha sonra bir müdahale olduysa orada artık diyecek bir şey yok. Ama yapı denetim sisteminin olduğu yerde aykırılık söz konusu değil. Binamızın yine de geçmişini bilmiyor isek, herhangi bir şüphemiz varsa bulunduğumuz binayla alakalı burada performans analizi talep edip yaptırabiliriz. Performans analizi sonucunda binamızın geçmişini, şu anki güncel durumunu öğrenebiliriz. Performans analizi şu şekilde yapılıyor. İnşaat mühendisleri tarafından bir rapor haline getiriliyor. Bu raporun oluşturulması için performans analizi talep ettiğimiz binadan öncelikle karot alımı, röntgen uygulaması, İnşaat mühendisi tarafından gerekli görülürse kolonlardan ya da kirişlerden sıyırma yöntemiyle, yani bizim tahribatlı dediğimiz yöntemle demirin gözle görülüp analiz edilmesine dayanıyor. Bu verilerin hepsi binanın yapımı sırasında mevcuttaki statik ve mimari projeleri de inşaat mühendisi tarafından değerlendirilip bütün veriler kullanılarak bir rapor oluşturuluyor. Bu şekilde ilgili belediyelere ve talep eden şahıslara performans analizi raporu olarak sunuluyor. Şehrimiz Kuzey Anadolu Fay Hattı üzerinde. Evet, Türkiye'nin %95'i yüksek risk arz ediyor deprem açısından. Bunu ben bir jeoloji mühendisi olarak söylüyorum. Profesörlerimiz de yıllarca defaatle dile getirdiler. Şu anki mevcut durumda az önce de söylediğim gibi yapı denetim sisteminde bu yeni yapılan binalarda yönetmeliklere uygun yapıldığı için, yani bir şey söz konusu olmadığı için ben bir risk görmüyorum. Ama şöyle bir durum var. Şu anda da afet bölgesinde biz biliyoruz ki yapı denetim tarafından denetlenmiş yapılar bile olsa yıkımlar gerçekleşti. Bu yıkımları ben şu şekilde gerçekleştiğini düşünüyorum. İki tane yüksek enerjili büyük deprem peşi sıra meydana geldi. İlk depremde zarar gören yapılar ikinci depremde bu enerjiye dayanamayıp yıkıldılar. Ama dediğim gibi yapı denetim sisteminin olduğu dönemde depremin bize yönetmeliklere uygun yapılmış binalarda bir risk teşkil edeceğini düşünmüyorum.